Arkadaşlar ben Sencer, ben biliyorsunuz. Arkadaşlar bu sizlerle birlikte arkadaşlar e, telefondan nasıl bağlanır e, televizyona onu göstereyim sizlerle birlikte. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Öyle videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk olarak arkadaşlar televizyonunuz varsa arkadaşlar ilk olarak şu arkadaşlar ben şurada arkadaşlar ben arkadaşlar bizde şu an ev, ev var arkadaşlar, bir tane ev var. Buna arkadaşlar ben tıklıyorum. Tıkladım gördüğünüz gibi. Evet, şimdi döndürmek istiyorum. Arkadaşlar bakın şimdi televizyona döndürdüm. Evet. Evet arkadaşlar telefon böyle. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradan bir kamerayı değiştireceğim şunu. Size yakından göstereyim. Dur. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Size yakından göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir şey var. Şunu nasıl göstereyim. Arkadaşlar bakın şu yerde bakın. Arkadaşlar tıklıyoruz. Şu şeye tıklıyoruz. Çünkü tıklıyoruz. Evet. Tıklıyoruz şuna. Evet. Tıkladık. Ve arkadaşlar karşımıza böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Karşımıza böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben en iyisi. Arkadaşlar şöyle bir şey çıkacak. Ve arkadaşlar sonra arkadaşlar sonra e, arkadaşlar kutusu dağıtık. Ve sonra telefonunuzu eline alıyorsunuz. Bakın telefon telefonunuzu elinize alıyorsunuz. Şöyle açalım. Heh. Arkadaşlar şu, arkadaşlar şu an şuradan şöyle şeyler var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın. Şurada arkadaşlar Smart V yazıyor arkadaşlar. Şurada arkadaşlar başka köşede. Nasıl göstereyim arkadaşlar şurada. Arkadaşlar tıklıyoruz. Tıkladık. Ve arkadaşlar böyle bir şey geç, geçiyor. Arkadaşlar sinema hemen televizyonunuzu arkadaşlar. Şöyle bir tek tıklıyoruz. Bakın benim telefon, benim tele, televizyonumuz şu. Yukarıdaki birinci sırada. Evet tıklıyoruz şunu arkadaşlar. Karşınıza böyle bir şey çıkıyor bakın. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Bakın şunu çıkalım şuradan. Bakın şimdi bakın arkadaşlar bağlandı gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Baş gördüğünüz bağlandı. Bakın şimdi yukarı yapalımsa arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yapalım arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar şöyle gidelim. Arkadaşlar oradan kanalıma bulabilirsiniz. Şuradan mesela kamera şöyle koyalım. Evet arkadaşlar kanalıma arkadaşlar bilmeyenler abone olabilir. Ben size göstereyim. YouTube'a girelim şuradan. Evet.
Burada şurayı şurayı zincir kanal arkadaşlar yazan. Ve arkadaşlar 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 abone olabilirsiniz. Arkadaşlar abone olabilirsiniz kanalıma. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar arkadaşlar videomu beğenebilirsiniz. Arkadaşlar bakın şurada arkadaşlar yükleyenler. Şu an tıklıyoruz arkadaşlar. Burada benim yüklemeden görebilirsiniz. Şuradan bir sürü yapmıştım. Evet. Kanal arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bak telefonu kapattım, kafamda şeyi de açalım. Arkadaşlar sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.